C Z N farkıyla herkese merhabalar. Ben C Z N Burak. Bugün sizlerle çok güzel bir projede beraber olacağız. dört tane restoranımız var ve bütün restoranlarımızın bağlı olduğu büyük bir depomuz var. O depodan bütün malzemelerimizi aldık. Tabi dile kolay tonlarca sebze ve bakliyat var. Ve ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Umarım bir nebze ihtiyaç sahiplerine faydamız olur. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu anda yoldayız. Arkadaşlarımız içeride çalışıyor. Bakalım bizi ne bekliyor. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz Burak Bey.
Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
İyi abi. Sağ ol.
Mehmet abi nasılsın?
İyi abi. Sen nasılsın abi? Gördüğün gibi.
İş arkadaşlarımız burada paketlemeye devam ediyor arkadaşlar. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz koli var. Kolilerin her birinde sebze, meyve, poşet ayrı bir şekilde olacak. Pirincimiz, bulgurumuz hepsi bir kolide olacak inşallah. Umarım güzel bir dağıtım olur. Herkes mutlu olur. Diğer arkadaşlarımız paketlemeye ve elimizdeki malzemeyi değerlendirmeye devam ediyor. Kutumuza öncelikle yağ koyuyoruz. Makarna, pirinç, şeker, mercimek, tel şehriye, arpa şehriye, irmik, bulgur, çay ve Türk kahvesi. Arkadaşlar kutumuz hazır. Ancak biz elimizdeki bütün malzemeleri değerlendirmeye çalışıyoruz. O yüzden bazı kutularda farklılık gösterebiliyor. Ama her kutumuz inşallah bir dolulukta olacak. Sırada meyveler var. Onlar da kendi ihtiyaçları kadar aldılar. Hadi bakalım buyurun hep beraber gidelim. Hadi gelin çocuklar indirelim. İnşallah sağ ol. Heh.
Evet Burak'cığım. Evet, şimdi Burak'ımızdan gelmiş bizim gıda kolileri.
Şöyle. Heh. Bunlar gıda kolileri abi.
Tamam.
Dağıtımımızı yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Ancak çok malzeme olduğu için kızlardan da yardım istedik. Onların tanıdığı civarda yardıma ihtiyacı olan insanlar vardır diye. Selamünaleyküm. Nasılsın anneciğim?
Geldik.
İyiyiz Allah'a şükür, sizleri sormalı.
İyi anacığım.
Sağ ol.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun anacığım. Yok.
İyiyim, iyiyim anacığım. Dizlerim ağrıyor benim.
Aman dike kurban olayım sana ya. Bak sana yemek getirdik, böyle bir şeyler getirdik.
Ha.
Şöyle ha.
Tamam.
İyi bak kendine, oldu mu?
Var mı isteğin anne?
Ana.
Var mı isteğin?
Vallahi isteğim yok ana.
Allah'a emanet ol. Selamlar, çok sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsın anneciğim?
Allah razı olsun.
Ya kusura bakmayın, siz de beklettik, hakkını helal et ya.
Helal olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol anneciğim. Hadi Allah'a emanet anne, sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol anacığım.
Tamam, aleyküm selam. Rabbim size bir keder vermesin.
Sağ ol.
Sizlere Rabbim bir keder vermesin.
Allah razı olsun anacığım. Sağ ol.
Sağ ol. Merhaba, nasılsınız anneciğim?
Bilmiyorum ki.
Vallahi.
Yok yok.
En güzel anneciğim ama evinize kalalım. Bakın size biz yiyecekler getirdik böyle anneciğim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olun.
Anneciğim iyi ki varsın, teşekkür ederiz.
Siz de iyi ki varsınız yavrularım.
Burak Beyciğim.
Memleket, memleket nere anne?
Samsun Çarşamba.
Samsun mu? Oo. Kolilerimizi teslim ettik. Kızlar her zaman için bizim gönlümüzde. Meyve sebzeleri soğuk hava deposuna koydular sağ olsunlar.